Gıda krizi diye bir şey yoktur. Şimdi haberlerde falan çok görürsünüz, gazetelerde. Ne derler? Gıda krizi geliyor. Gıda krizi geldi. Dünyada şu var, bu var. Bakın gıda krizi diye bir şey yoktur. Burada çiftçimiz var mı? Çiftçilerimiz var. Siz toprağa ekseniz toprak size veriyor mu? Veriyor. Birisi de gelse 10 lira maliyetiniz var. Al sana kardeşim 12 lira dese sana yetiyor mu? Yetiyor. Kriz diye bir şey oluyor mu? Olmuyor. Peki nerede kriz başlıyor? Sen toprağa ekiyorsun, 10 lira maliyetin oluyor ve birisi gelip sana diyor ki al sana 8 lira, 2 lira zarar. Sen ertesi sene ne diyorsun? Ben bunu ekmeyeyim diyorsun. Doğru mu? Aynen böyle. Gıda krizi diye bir şey yoktur. Çiftçine destek vermemen vardır. Şimdi bak eğitimden nereye geldik? Sen tarım yapabilecek nesiller yetiştirmiyorsun. Tarım yapanları bitiriyorsun ve bugün sağda solda el açmış millete ya bize bakacak adam yok mu diye geziniyorsun. Bir gün soluğu Katar'da alıyorsun, bir gün soluğu Suud'da alıyorsun, bir gün soluğu bilmem nerede alıyorsun. Kendi vatandaşını bitiren, kendi halkını yok eden bir zihniyet. İşte acilen bu zihniyetten kurtulmanın vakti gelmiştir arkadaşlar. Eğer Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatandaşları ve Türk milleti olarak bu kararı almazsak, bakın çok açık söylüyorum. 2030 yılında, hadi bilemedin 2035 yılında Türkiye'yi şu anda söylesem belki de hakkımda soruşturulma açılmasına sebep olabilecek konular bekliyor. Siz anlıyorsunuz nelerin beklediğini. Bakın Osmanlı İmparatorluğu işgal edildiği için o duruma gelmemiştir. Ne olmuştur biliyor musunuz? Osmanlı İmparatorluğu uçan kuşa borçlanmıştır. Aynen Türkiye'nin son 20 yılındaki gibi eğitimi bırakmıştır. Vatandaşını bırakmıştır. Bütün hani o kapitülasyonlar o günkü adı, bütün yabancı devletlere, yabancı yatırımlara kapitülasyonlar açmıştır. Ki bugünkü adına biz ne diyoruz? Özelleştirme. Her şeyini vermiştir, satmıştır. Her yere borçlanmıştır ve günün sonunda tahsilatçılar hacze geldiği gün denmiştir ki biz işgal edildik. Aslında onun adı işgal değil. O haciz işlemi. Hani bugün bir yere borcunuz olur, adam avukat kapıyı çalar, girer evinize, şunu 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 toplayın götürüyoruz der ya. Bildiğin aynı durum. Adam da devlette hiçbir şey üretilmediği için hacze geldiğinde ne yapmıştır? Ben artık senin topraklarını haczediyorum demiştir. Osmanlı İmparatorluğu'nun yaşadığı kader bu. Bugün Türkiye neredeyse tıpatıp aynı kaderi yaşıyor. Yarın bize de haciz işlemleri başlatılırsa yapmamız gereken tek şey, artık tek seçenek bir kurtuluş savaşı daha vermek olacak. Hani Mehmet Akif diyor ya, Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın. Eğer bir daha İstiklal Marşı yazmak istemiyorsak da artık bu sorunu öngörüp, artık bu devletin elden gittiğini anlayıp, yarın hacze gelebilirler deyip uyanıp Bağımsız Türkiye Partisi'ni iktidar etmenin vaktidir.